Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyisiniz? Evet, bugün BİM'e gittik. Normalde pizzayı dışarıda alıyorduk ama şimdi bu sefer de BİM'de pizzayı alıp pişireceğiz. Bakalım nasıl bir tadı olacak.
Evet. Nasıl bir tadı olacak?
Aldığımız pizza arkadaşlar, eğer siz de aldıysanız, hani almadan önce düşünüyorsanız, şöyle pizzayı şimdi biz yapacağız, tadına bakacağız, nasılsa ona göre size değerlendireceğiz. Önce bir açacağız, fırının içine koyacağız, hazır zaten, hiçbir şey yapmıyorsunuz.
Evet.
Direkt alıyorsunuz, tepsiye koyuyorsunuz, direkt fırına. Kaç dakika sürüyor?
Yani on beş dakika bile sürmüyor.
Yani on beş dakikada pizzamız hazır olacak.
on dakika, on dakika, on dakika bile değil.
He. on dakikada pizzamız.
Var.
Çok
Makasla aç.
Tamam. Evet, çok güzel kızım.
güzelmiş ya. Evet, çok güzel görünüyor.
Çok güzel de.
Peki ben hiç, hiç, hiç tadı
Ee, yatay bırak, üstündeki malzemeler dökülmesin.
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
tatmadım.
Bir dakika. Şöyle yapıyoruz ki dökülmesin diye.
Şöyle.
Bak şu, şu şekilde yapmışlar. Peynir meynir. Peynir ne var içinde? Hemen sana söylüyorum. Hemen size söylüyorum. Peynir var. Ne peyniri? Ee, mozzarella. Mozzarella peyniri var içinde. Dana sucuklu içinde var. Dana sucuk. Ee, domates soslu.
Mısır.
Bu içindeki domates sos içinde var.
Mısır, biber.
Bir de ince hamur var. Ondan sonra zaten burada mısır var. İşte biberi var. E, zeytini var.
Ben de bir bakayım.
Yani
Böyle hemen buraya bırakalım. Hepsini ayrı yapalım. E, birbirine şey yapmayalım. Biz iki tane aldık. E, hem çocuklar yesin hem de bir de tadına bakarız. Çocuklar ham, pizzayı çok severler.
Aa, aman tanrım.
Aman Tanrım değil. Aman Allah'ım.
Ha, tamam.
Tanrım diye bir şey yok. Aman Allah'ım diyeceksin.
duydun mu?
Evet.
Fırladı.
Duydum zilin sesini. Evet. Hemen burayı da açtık. Dökülmedi, dökülmeyecek şekilde. Ee, eğer böyle dağılmışsa bu şekilde yayabilirsiniz.
Düzeltin.
Düzeltin ki şu olsun.
Şöyle.
Güzel bir şekilde.
İçinde
Bu arkadaşlar, bu kim yapıyor? Hemen söylüyoruz. Nerede gelmiş? Kimler yapıyor? Bunlar lezzethanede geliyor. Taş fırın. Önce yapılıp ondan sonra ekmeği biraz pişirip üstüne serip ondan sonra BİM'lere dağıtılıyor. Bunu BİM'de alabilirsiniz. BİM'de şokta var mı bilmiyorum ama BİM'de de var. Ee, öbür kırmızı olan poşete ben tavsiye etmiyorum.
var var.
Aldım, hiç güzel değil ama sizin için onu da alacağım.
Evet.
Ee, önce bir fırınımıza atalım. Ee, istersen biraz
Şu e, beşli olan paketlerden mi diyorsun?
beşli olan pakete hiç tavsiye etmiyorum. Hiç güzel değil. Biz denedik ama tekrar sizin için denemeye çalışırız. Şöyle fırınımızı açtık. Fırınımızı açtık. Şöyle şöyle bunu böyle koyalım.
Çevir tepsiyi.
Aralık olsun arasında. Şunu da üstüne koyuyoruz. Üstüne, en üstüne koyacağım. Buna girmez.
Hayır. Alta.
Neyse şunu alta koyalım ki şunu da üste bırakalım. Şöyle aralarda boşluk olsun.
Ama çok fazla yükselttin. Bir tık indir.
Bir tık indirelim.
Evet.
Tamam, bir tık indirelim.
Tamam. Hah, böyle.
İndirdim. Şöyle hemen kapatıyoruz.
Tamamdır.
Şöyle e, kaça veriyoruz?
Derecemiz üstünde.
iki yüz, iki yüze verdik. Ya da iki yüz elli verelim. En son hani hemen hazır olsun. Evet, kızım yine bağırıyor. Yine çağırıyor.
Tamam tamam, hadi gidelim gidelim gidelim.
Tamam tamam.
Evet, şimdi fırından sonra tekrar gireceğiz. Evet arkadaşlar, on dakikamız geçti. on dakika içinde e, Esra tutalım, Esra eli yanmasın diye. Şimdi fırınımızı açıyoruz.
Eşeciğim buraya gel annem.
Bakın nasıl olmuş diye.
Ay elime vurmuşsa.
Gayet güzel gözüküyor.
Bakalım.
Buradan.
Oh, mis gibi de kokusu hemen geliyor.
Gerçekten yani güzel. Ben ben tavsiye ediyorum ama ben, bir de tadına bakalım değil mi?
Diğerini de çıkar.
Bir tadına bakalım. Bunu, bunu nasıl kapatıyoruz?
Çevir. Diğerini de çevir. Tamam, kapandı.
Şöyle.
Oo. Çok sıcak.
Bunu üstüne bıraktık. Bunu kapatalım.
Şöyle.
Şimdi
Güzel olmuş.
bana göster. Şimdi bir de sofrada bir de sunumunu yapacağız.
Evet.
Hadi geçelim. Evet, şimdi sunumumuza geldik. Sunumumuza önce bir ketçapı atalım. Tamam mı? Ketçapımızı bir atalım.
Ketçap benden.
Bir dakika bekle. Tamam, bir dakika bekle.
Bekle Asel Merve.
Bir açalım. Bir tadına bakalım.
Bir dakika.
Şöyle. Bak şöyle. Şöyle bir tadına bakalım.
Anne. Bye.
Siz de yiyeceksiniz aşkım. Bakalım tadı nasıl?
Hmm.
Nasıl? Arkadaşlar tavsiye ediyorum, mutlaka alın.
Çok güzel.
Yiyin. Mutlaka mutlaka BİM'e gidin bunu alın. Ben sevdim, hoşuma gitti. Sen de ye. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Siz de BİM'de alıp alıp yiyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay yapın.
Bye bye. Bye bye.
Bay bay.